Bundan sonra ne olacak? Buradan devam edelim. Hepimizin hayatını ilgilendiren mesele. Bundan sonra ne olacak? Sizin paketinizde ne var? Yani bence çok anlamsız bir soru. Neden? Yani. Siz Beyoğlu Belediye Başkanı olduğunuz için bu sorunun size sorulması anlamsız mı? Bence anlamsız. Niçin? Serseri yayını keselim dönersiniz. Niçin? Yani ya Beyoğlu'nun projelerinden mi bahsedeyim mi? Bundan sonra ne olacak? Herkesin hmm. esnaftan oradaki işine giren insanlara, herkesin ne olacak sorusu gündeminde. Siz bu soruyu anlamsız mı buldunuz? Sadece bir gerginleşmiyor. Ben gergin değilim. Yani, ee... Benim sesimi siz istediniz. İsterseniz bırakalım diyorum. Ben bir şey demiyorum. Sizin takdiriniz. Yani. Takdir sizin. Ondan Taksiz sonra buna ne olacak? Zaten... <laughs> ya, sert de, ya değil. Anlamsız. Artık anlamsız de, mı? Bundan anlamsız. sonra ne olacak sorusu? Ya Ben Beyoğlu'nda ne yaptı, ne yapıyorsun diye sorusu soru, var anlayayım. Gezi Parkı'nda hayatı normale geçirdik. Yani Ondan sonrası derken neyi kastediyorsunuz? Bundan sonra Beyoğlu'nda ne olacak, normalleşme nasıl yaşanacak sorusu anlamsız mı sizce? Hayır neyi soruyorsunuz? Beyoğlu'ndaki projeleri mi soruyorsunuz? Bundan sonra Sen Beyoğlu'da gezi ne olacak? Mi Temiz, mesela dün e, meydanda bir temizlik yapıldı. Bizim, Bizim için bitti. Hayata normale geçtik biz. Buna projelerimize bakacağız. Yani Gezi Parkı'nda ne olacak diye mi soruyorsunuz? Az önce bahsettiniz. Bütün Taksim meydanı ile birlikte tünele kadar olan alandan bahsettiniz. Esnafla göçtüğünüzden bahsettiniz. Ben dünkü haberlerden, bugünkü haberlerden bahsettim. Bundan Bunlardan sonra ne olacağını herkesin gündeminde olduğunu söyleyerek programı da açtık zaten. Tamam, siz biliyorsunuz efendim. Gerçekten siz sorun siz ben cevap. çıkarıp bir vatandaş olarak da soruyorum bundan sonra ne olacak diye. Tamam, sorunlarla cevap vereyim. Buyurun, dinliyorum. Biz yayında mıyız şu an? Evet. Ha. Yani ee, normal hayatımız devam ediyor. Normal hayatımız devam ediyor. Bundan sonra da devam edeceğiz. Peki nasıl bir takvimden görüyorsunuz? Yani dün mesela e, temizlik yapıldı. E, pankartlar çıkarıldı. Esnafla görüştüğünüzü söylüyorsunuz. E, bir başka haber vardı. Rezervasyon ihtiyarlarından bahsediyorsunuz. Nasıl bir kucaklaşma, nasıl bir barışma, nasıl bir rahatlama, herkes de nasıl bir e, normal hayata dönüş olacak? Yani sizin e, gündeminizde bu nasıl yer buluyor? Sizin önleminiz ne? Bu konuyla ilgili sizin ajanınızda ne var? Yani biz normal hayatımıza devam ediyoruz. Gezi parkını mı soruyorsunuz yoksa oradaki büyük şeyin çalışmalarını mı soruyorsunuz yoksa biz normal hayatımıza geri döndük. Ve bundan sonraki yolundaki bütün projelerimiz neyse ise ona devam edeceğiz. En Son Haber.